Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. 17 ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle bir iki sırada haroşe ördüm. Haroşemi düz ördüm bu arada. Daha sonra da arka yüzden ilmeklerimi bir sıra ters örüp modelin ön yüzüne geçtim. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte düz örüyorum. Bırakmıyorum. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha düz örüp bırakıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Şimdi bu sırada ilmek sayımız artacak. Arka sırada ilmek sayımızı eski haline getireceğiz. Tekrar sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte tekrar örüp çıkardım. İki ilmeğimi şöyle birlikte düz ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha ördüm, çıkardım. 2 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Tekrar iki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Bir doladım ve ilmeklerimi tekrar düz ördüm. Yani 2 ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz bu sırada. Modelimiz zaten 2 sıradan oluşuyor. Yapılışı oldukça kolay. Devam ediyorum. 2 ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm, bir doladım ve ilmeklerimi bir kez daha düz örüyorum. 2 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha düz ördüm ve çıkardım. 2 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. İlmeklerimi yanlış saydım sanırım. Burada bir tane fazladan var. Sorun değil. Burayı düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz örüp sıramı tamamladım. Evet, ön yüzden modelimi kurdum. Şimdi ikinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra burada bir tane zaten fazlalık ilmeğim vardı. Bunu ters ördüm. Bakın ilmeklerim şöyle üçlü gruplar halinde. Bu üçlü ilmeklerimin birincisini ters örüyorum. İpimi arkaya alıp diğer ikisini düz örüyorum.
Tekrar ipi benden yana aldım. Üçlü ilmeğimin birincisini ters örüp ipimi arkaya aldım ve diğer ikisini birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar üçlü ilmeğimin birincisini ters, ipimi arkaya alıp diğer ikisini birlikte düz örüyorum. İlmek sayımız eski haline dönüyor bu sırada. Tekrar şöyle üçlü ilmeğimin birincisini ters örüp ipimi arkaya aldım. Diğer ikisini birlikte düz örüp çıkardım. Bir ilmek ters ördüm, ipimi arkaya alıp diğer ikisini birlikte düz örüp bıraktım. Bir ilmek ters ördüm, ipimi arkaya aldım. Diğer iki ilmeğimin ikisini birlikte düz örüp bıraktım. Bir ters, diğer ikisini şöyle birlikte düz ördüm. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Modeli bir kez kurduk. Model hep iki sıranın tekrarından oluşuyor. Şu anda tabii ki anlaşılmadı. İlerledikçe kendini gösterecek. Bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeğin ikisini birlikte ördüm. Bir doladım. Bu ilmeklerimi bir kez daha ördüm ve çıkardım. Tekrar iki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha ördüm ve çıkardım. Kenar ilmeklerini düz örüp sırayı tamamladı. Bakın bu sıradan sonra modelimiz anlaşılmaya başladı zaten. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Diğer kenar ilmeğimi de ördükten sonra ilmeklerimiz üçlü gruplar halinde. Önce birinciyi ters örüyorum. İpimi arkaya alıp diğer ikisini birlikte düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar birinci ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya alıp diğer ikisini birlikte düz örüyorum.
Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oluyoruz. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Evet, bakın şöyle modelimiz ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da lastik olarak yine haroşayı tercih ettim. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Siz daha farklı lastikler de uygulayabilirsiniz modelin alt kısmına. Arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Özellikle çocuk yeleklerinde çok kullanılıyor bu model. Yakadan başlamalı çocuk yeleklerinde, süeterlerinde kullanabilirsiniz. Dilerseniz yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Etol şal örebilirsiniz. Kalın iplerle, daha kalın şişlerle daha çabuk ilerler. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.